Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin bütün illerinde Edirne'den Kars'a çekimlerimiz devam ediyor. Bugün yine neredeyiz? Akdağmadeni ilçesine bağlı Davutlu Köyü'ndeyiz. Davutlu Köyü'nün bu ikinci tanıtım fragmanı, daha önce birinci tanıtım fragmanını da çekmiştik. Lakin o tanıtım fragmanı çekiminde herhangi bir talep olmadı. İnşallah bu ikinci tanıtım fragmanında biz inanıyoruz ki bir baba yiğit ekrandaki iletişim numarasından, WhatsApp'tan bizleri arayarak Davutlu Köyü'nün birinci çekimine sponsor olacağına inanıyoruz. Evet, bize Davutlu Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bir köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye baba yiğit denir. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan bizlere yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.